Çocuklar, tekrar birlikteyiz. Bugün matematikte bölme işlemi ile ilgili problem çözümü yapacağız. İlk önce bölme işlemi ne demek ondan bahsedelim. Daha önceki konumuzda, videomuzda bölme işlemini sınıfımızdaki yaptığımız çalışmalarda da bölme işlemini öğrenmiştik. Fakat şöyle kısa bir hatırlama yapalım. Bölme işlemi nesneleri eşit şekilde paylaştırmak demektir. Bölme işlemi aynı zamanda aynı sayıların çıkarma işleminin yapılması demektir. Nasıl çarpma işlemi, toplama işleminin kısa yoldan yapılması ise bölme işlemi de çıkarma işleminin kısa yoldan yapılış şeklidir. Ama aynı sayıları çıkarması tabii ki. Şimdi sizlere bir örnek soru üzerinden anlamaya çalışalım. Şimdi örnek sorumuza bir bakalım. Öğretmen 20 kalemi 5 çocuğa eşit olarak paylaştırıyor. Her bir çocuğa kaç kalem düşer? Bakın burada ben kalemlerin yerine çubuklar yaptım. Bunları çubuklarla gösterdim. Bunları kalem olarak varsayacağız. 20 tane kalemimiz vardı. Bakın her sırada 5 kere ve 4 sıra olduğuna göre 4 çarpı 5 öğretmenin elinde 20 tane kalemi vardı. 5 çocuğa eşit olarak paylaştırmak istiyor. Şimdi biz buradaki görsellerde çocuklarımızı birer gülen yüz ile 5 çocuk olarak birer gülen yüz ile koyduk. Öğretmen elindeki 20 kalemi önce her çocuğa birer kere veriyor. Şimdi burada 20 kalemimiz var. Her çocuğa bir kere verdiği zaman 5 kalem eksilmiş oldu. Ve burada 15 kalemi kaldı. Daha sonra elindeki 5 kalemi tekrar çocuklara birer kere daha dağıtıyor. Kalem tekrar bir 5 kere daha eksiliyor.
Burada da 15 eksi 5 kalem, geriye kaldı 10 kalemimiz. Tekrar öğretmen her öğrenciye bir kalem daha veriyor. Çünkü elindeki kalemlerini bitirmesi gerekiyor. Ve öğretmenin elinde 5 kalem kaldı. Tekrar öğretmen elindeki 5 kalemi çocuklara birer birer dağıtıyor ve öğretmenin elinde hiçbir kalemi kalmıyor. Çocuklar, burada 20 kalem kaldığı, 20 kalemi olduğu için öğretmenin herkese birer tane de dağıttığında elinde hiç kalemi kalmadı. Fakat 21 kalemi olmuş olsaydı bir kalem geriye kalmış olacaktı. Evet, şimdi işlemi ben burada çıkarma işlemiyle sizlere göstermek istiyorum. Hani bahsetmiştik ya, bölme işlemi, çıkarma işlemi, bölme işleminin uzun yolu, bölme işlemi, çıkarma işleminin kısa yoluydu. Biz burada bakın detaylı bir şekilde ekrandaki çerçeve içerisindeki, kutu içerisindeki çalışmaya dikkat edersek detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın çocuklar, öğretmenin elinde 20 kalemi var. Her öğrenciye bir kalem dağıttı. 5 kalem oldu. 5 kalemi verdikten sonra öğretmenimizin elinde 15 kalemi kaldı. 15 kalemi tutuyor öğretmen elinde. Her öğrenciye birer tane daha dağıtıyor. Elinde 15, bir defa daha, bir 5 daha azalıyor. Elinde 10 kalemi kalıyor. Öğretmenin elindeki 10 kalemi tekrar öğrencilere birer kere daha dağıtıyor. Öğretmenin elinde 5 kalemi kalıyor. Tekrar dağıtıyor ve öğretmenin elinde hiç kalemi kalmıyor, 0 olarak gösteriyor. Her seferinde öğretmen 5 öğrenciye kalem dağıttığı için beşer beşer azalmış oluyor.
Biz burada çıkarma işlemiyle yaptık ve çok uzun sürdü bakın. Sürekli 5 çıkardık, 5 çıkardık, 5 çıkardık diyoruz. Uzun sürdü. Biz bunu bölme işlemi olarak şöyle yapabiliriz. Öğretmenimizin elinde 20 kalemi vardı. Bunu kaç çocuğa paylaştıracak? 5 çocuğa paylaştıracaktı. Evet, 20 öğretmenin elindeki kalemler. 5 de çocuk sayısı. 20 bölü 5 eşittir 4 olarak geçiyor. Devam ediyoruz. Biz bunu şöyle yaparız. 5 çocuk olduğu için beşer beşer 20'ye kadar sayıyoruz. 20 bölü 5. Evet, beşer beşer 20'ye kadar sayıyorum. Ben her sayışımda bir nokta koyacağım. Bazen parmaklarımla sayarken yanlış yapmış olabilirim, unutabiliyorum. Evet, sayıyoruz. 5, 10, 15, 20. Kaç nokta koydum? Bakalım. 1, 2, 3, 4. 20 dediğimde ben burada durdum. Çünkü öğretmenin elindeki kalem 20 idi. 4 kere saydım. Ve biz burada bir çarpma işaretimiz var. Mutlaka bu işareti koyuyoruz. Bu ne demekti? 4 ve 5 sayısı birbiriyle çarpılacak demektir. 4 kere 5, 20 ediyor. Tam basamaklar alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Ve çıkarma işlemi yapıyoruz. 20'den 20'yi çıkartacağız. Aa, duyar gibiyim. Diyorsunuz ki öğretmenim 20'den 20'yi çıkarmıyorduk. Önce birler basamağındaki sayıları birbirinden çıkarıyorduk. Evet. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Şimdi her çocuğa kaç kalem düştü? 4 kalem düştü. Bunu duyuyorum. Öğretmenim mutlaka birimini yazalım dediğinizi de duymak istiyorum, duyuyorum. Peki biz bölme işlemlerini yaparken bakın çocuklar, şu işareti bile kullanabiliyoruz. Bu ne demektir? Bölme işaretidir. Daha ileriki sınıflarda iki nokta üst üste koyacaksınız. Bu da bölme işareti demektir.
Şimdi bölme işlemlerinin isimleri vardı değil mi? Bu isimlerine geleceğiz. Evet, 20 kalemi 5 öğrenciye böldüğümüzde 4 kalem düşmüştü. Şimdi bunların isimlerini söyleyelim. 20'ye ne diyoruz çocuklar? Bölünen. Evet, bölünen sayı. 5'e ne diyoruz? Bölen sayı. 4'e ne diyoruz? Bölüm. Evet, buradaki sıfırlara ne diyoruz? Kalan veya sonuç. Kalan diyoruz. Kalanımız nedir? 0. Peki çocuklar, burada öğretmenin elindeki kalem 22 olsaydı kaç kalem geriye kalacaktı? Hadi bir bulalım bakalım. 22. Yine 5 öğrencimiz var. 5, 10, 15, 20. Yine 20'de duruyoruz. Çünkü bir 5 daha sayarsak 25 olacak. Daha büyük bir sayı çıkacağı için biz burada ne yapıyoruz? Yine 4 kere var. 22'den 20'yi çıkardığımızda 2 kalem geriye kalıyor. Peki çocuklar, sizi sevgiyle öpüyorum. Bu tarz alıştırmaları sizlerin de kendilerinizin problem üreterek yapacağınıza inanıyorum. Sizi seviyorum.